Oyun camiasından herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Need For Speed World'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. 3. bölüm. Yanımda Emre var. Aha bu. Hadi gel gezelim biraz.
<laughs> 360 çekiyorum.
Patinaj yapıyor. Hadi gel. Bugün yanımda Emre var. Emre biraz gezelim. Ve Emre ile yarışacağım.
Bakalım kim kazanacak.
Arabası iyi ama gücü kaç bilmiyorum.
Bak şimdi. Of, araba çarptım. Hoppa.
Oha.
Of. Şimdi bir de nitro çakayım böyle.
<laughs> Manyak.
Aa, yapacak.
Kullandığı altındaki araba 1 milyon. Tabii ben daha iyisini alacağım onun, BMW'sinin.
Lamborghini alacağım ben.
Ay, almadım. Gel şuradan bir gidelim.
Ver abi.
Gel gel, dön dön. Gördün mü beni?
Arkadan gelirim.
Oo, neler yapıyor. <laughs> Kaç basıyorsun şu an?
150.
Ben 170 basıyorum, öyle hızlı ulaşamadım. Bak şuradan bir 360 dönelim. Evet, hadi yarışalım artık.
Aynen. Mesela şimdi bir isteği yollayayım. Katıl. Özel yarış. Tamam. Yarışa davet et.
Bana gelmiyor.
Gel.
Nereden gelecek? Ciddi mi gelmiyor?
Tuhaf.
22 ama şimdi senin sınıfın hangi sınıf? Benimki D sınıfı ya.
Benimki B sınıfı.
İşte olur mu hiç? Sen D sınıfın arabana geçeceksin.
Öyle bir araba yok ki.
Sattın mı onu?
Abi o zaman dur, ne yapacağız biliyor musun? Map'e gir.
Evet.
Bak en solda bir tane, en sol map'te en solda kamera var değil mi?
Evet.
Kamera solunda da bir tane sınırlı etkinlik var.
Evet.
Ona tıkla. Işınlan de.
Katılıyorum da sınıfım yeterli değil işte.
Işınlan yap, ışınlan yap.
Ha, ışınlan. Evet. Sen sattın mı arabanı? Eski arabanı.
Aynen.
Al işte. Kaç param var?
Puan derken
Para kaç param var? Emre?
kaç param var? 50, 651 bin.
Şey alsana, D sınıfı bir araba al. 200 bine.
Onlar olmuyor sanırım. Abi ne yapıyorsun?
Barınağa gir.
Abi dur be. Etkinlik şeyini değişiyorum bak. Bu herkesin girebileceği bir şey bak. Herkesin girebileceği bir açık etkinlikle oluyor seni. Al şimdi geldi mi?
No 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 no.
Bir sürü yolluyorum.
Şimdi. Yok abi, benim dediğimi dinle. Şey yapacağız o da, polis görevine girebilir miyiz?
Aa oldu bak, kameranın altında bir tane var.
Polis mi?
Aynen böyle polis işareti var ablem.
Aynen.
Ona katıl.
Hangi sınırlı etkin diyor, ben ona giremem. B.
Abi ama tek oyunculu diyor zaten.
Dur. Bak ha, tek oyunculu diyor. Altındaki.
Dur ben seni yolluyorum, sana yolluyorum. Şimdi geldi mi?
Ha yok, bilmiyorum ya. Yolladın mı?
Aynen.
Nereden gelecek onu da çözemedim ki. Dur oraya bir ışın.
Önüne ekran çıkıyor öyle işte.
Daha demin geldi de o ekran değil herhalde. Işından diyeyim. Katıl diyelim abi.
İşte katıl yapacağız, oradan özel yarış yaptım sana.
Niye özel niye yapıyoruz ki, adam olsun olacak.
Tamam o zaman. Abi yine oraya gir. Bak fotoğrafın altında şey.
Tam biliyorum.
Açık etkinlik var. Onun altında bir tane daha var. Oraya tıkla, katıl de.
Bir dakika, yükleniyor diyor bir şey ama.
Bak şimdi. M'ye tıkla abi.
Bir dakika, yükleniyor diyor. İnternet mi gitti? Ha geldi tamam şimdi. Şu an ben oradayım.
M'ye bastın mı abi?
Bastım.
Bak orada şey fotoğraf makinesinin altında bir tane polis arabası işareti var.
Evet.
Onun altında bir tane daha kırmızı bir şey var değil mi?
Özel kaçış.
Hayır. Ha işte özel kaçış takım kaçışı diyor değil mi?
Evet.
Dur şimdi. Ben sana söyleyeyim de takım kaçış yapacağız, tamam mı? 3, 2, 1 bas.
Bastım.
Sürücüler bulunuyor diyor şimdi.
Aynen. Hadi. Hadi.
Birazdan alacak bizi. Ha katıl yap, katıl yap.
Hadi hadi. Daha gelmedi.
Birazdan gelir.
Oha, hala arıyor. Hadi ya. 35 yok, bulamadım. Sen şu an o şeyde misin?
Aynen ben lobideyim. Abi oyun başladı.
Aha, özel kaçış mı diyeceksin, ne yapıyorsun? Ha bir dakika.
Dur bir etkinliği terk et yapacağım.
Bir dakika, bir şeye girdim. Aha girdim, tıklasana bir.
Abi etkinliği terk et de yapamıyorum. Şu an etkinlikteyim bildiğin.
Ben seni bekliyorum şu an. Çıkamıyor musun?
Yok. ESC'ye basınca olmuyor.
Ha orada şey ayrı şey olması lazım ama. Yok herhalde. Nasıl çıkacaksın ki?
Bildiğin ESC'ye basınca çıkmıyor abi.
ESC'ye bas, yarıştan ayrıl var.
Motor bitti. Hile sayesinde kazandım.
Bitti mi?
Şaka şaka. Abi şey.
Arkadaşınız nadir parça kazandı diyor.
Abi ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Şimdi gittim şey aşağı saklandım, sonra da şey takım kurtarma şeyi yaptım. Adamı kurtardım.
Şu an sen yarışta mısın?
Yok yarıştan şimdi çıktım.
Tamam. Bir daha deneyeceğiz o zaman. M diyoruz. Katıl diyoruz.
Bak kamera abi, kamera var ya.
Evet, onun altını biliyorum.
Onun altında bir tane de kırmızı şey var, polis arabası.
Hı, aynen onun orada.
O polis arabanın altındakine tıkla.
Aynen aynen. Takım kaçışı ve özel kaçış.
Onun bir altı var.
Takım kaçışı diyorum.
Abi o tıkladın mı ona?
Tıkladım şu an.
Oradan şey sağda da şey takım köşesi özel yarış yazıyor değil mi?
Aynen tıkladım. Tıkladım.
Özel yarış yap onu.
Özel yarış mı yapalım? Tamam. Katıl. Özel kaçış. İnsanlara özel bir vatandaş davet etmek için sürücü ismini üstün.
Tamam de, tamam de.
Tamam.
Oradan şey benim ismim gözüktü değil mi orada?
Evet.
Sağ tıkla yarışa davet etti.
Yarışa davet et.
Ha bak geldi.
Lobiye gir diyorum. Heh, tamam. Hadi bakalım.
30 saniye içinde başlıyor.
Evet, arabası var arkadaşlar. Ben de 1 milyon yapıp bu arabadan almışım tabii de. Bakayım parçalarına. Parçaları idare eder. 22 eder.
Benim parçalara bak, benim parçalara bak.
Senin parçalarına bakıyorum zaten şu an. Ama sen nasıl sürüşü önemli ya. <coughs> Şimdilik daha. <laughs> Allah. 3 dakika 30 saniye boyunca kaçacağız. 2 vuruş yapacağız. Çok kolay. <coughs> Yükleniyor diyor. Evet. Şimdi Emre'ye yeni bir şey göstereceğim. Oo, Emre de biliyormuş.
Neye?
Nost'u kalkmayı.
Aynen. Hop.
Hayır. Hayır. Hayır, kaldım.
Of çok kötü çarptım. Kaç kaç kaç. Birbirimizden ayrılmayalım bence.
Hayır ya. Bekle o zaman, benim biraz yavaşla. Geliyorum.
Ezer geçer.
Kaç tane var sende ondan?
Resmen abi şey süreyle geliyor. Şey polis arabana ezer geçerle dal.
Oha oha. Oha, sıkıştırdılar şu an beni. Aha. Yakalandım lan.
Oha.
Oha oha, çok saçma. Oha, lastiğim patlamış. Ha, yine patlamış. <laughs> Oha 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 mada. Tamam, geldik, düzenledim. Ne kadar zormuş bu. Oha. Ben niye bunu böyle sürdüm ya?
Hadi bakalım. Emre yetişmem lazım sana.
Abi kaç. Ezer geçer.
Ben de açacağım onu ya. Hop. Güzel. Oha, bir şey oldu. Oha oha. Ezer geçer kullanıyorum ben de şu an. Hop. Oo. Hayır. Of. Of. Sen ne yap?
Yanından geçtim.
Niye? Ters gidiyorsun şu an, biliyorsun değil mi? Şu an arkamda mısın?
Önemli olan kaçmak abi. Ve bitti.
Abi lastiklerim patladı. Abi yakalanıyorum.
Aa, bitirdim ben.
Bitirdin mi?
Aynen.
Kaçtık mı yani? Bence bitirmedik, yakalandık. Tekrar yarış diyelim de.
Bence şimdi yarışalım, sonra da videoyu bitir.
Hay, yarışı nasıl yarışacağız ki? Yine ben dur, ben yapabilirim.
Abi mavi şey map'e tıkla. Map'e tıkla.
Tıkladım.
Orada şey var bak. Mavi dönme işareti var mavi.
Polisin yanındaki mi? Aha.
İşte o amblem mavilerden bir tanesini seç, özel yarış de. Yine aynı işlem.
Katıl, özel yarış. Tamam. Yarışa davet. Tamam, geldi mi?
Kabul ettim.
Lobiye gir. Evet bakalım. Kaç kilo? Oo, biraz yol zor geldi.
Yol bayağı bir engebeli.
Aynen. Emre de Need for Speed World oynamış bakalım. Ben de bir 26-27 level olayım. Bir arkadaş buldum ben de. O da kasabilirmiş. Çağırmam bakalım. Para lazım bana ya. Araba lazım.
Hadi bakalım.
Hadi bir nosta kalkalım. Hayır kalkamadım. Hayır hayır kalktı lan. Daha ilk yerden geçti beni. Güzel oldu bu. Hayır ya Allah. Kestirmeyi kullanamadım.
Nitron çok güçlü bro.
Kaç tane nitron var?
Şey nitro şey süresi var oğlum. Nitron süresi kullanabiliyorsun.
Hayır. Satın alabiliyorsun ya.
Hı.
Bende hiç nitro kalmamış. Al lan. <laughs> İnşallah araba çıkar.
Abi. Abi tüm arabalar bana çarpıyor.
Evet, nasıl saçtım.
Bana ne, ben de nitro açarım. Of, tüm arabalar üstüme geliyor.
<laughs>
Ha, tamam düzeldi.
Hayır, gittim arabaya çarptık ya. Sapan fırlayış yaptım, şimdi uçacağız. Sprint daha. Allah, uçuyorum şu an. Şu an 200 buldu araba. 220.
Of.
Hayır, hayır. Ve yine yenilme keyif. Emre zaten arabası var.
Abi araba kafayı yedi şu an. Lastiği patladı.
Oha, lastiği nasıl patlattın? Al lan.
Bilmiyorum.
Ve Emre bitirdi galiba. Bitiremedim bunu.
Oha uçuyorum. Abi bukta kaldım.
Emre'nin her şeyi ters.
Abi bukta kaldım.
Abi. Ay, yeniyorum şu an. Abi ya.
Abi ben bukta kaldım. Bukta kaldım şu an.
<laughs> Ve yendim arkadaşlar.
Abi ya. Abi bukta kalmasam yendim ya.
Gel bir tane daha yapalım. Son iki. Beceri modu.
Bir daha ekle beni.
Tekrar yarış. Tekrar yarış diyesene.
Tekrar yarış yapılmıyor ki bende. Ben barınağa gideyim dur bir alınıyor mu ona bakacağım.
Tamamdır, ayrıldım. Ne?
Lamborghini.
Kaç puan var? Al o.
Araba satış yeri. Araba satın al dur be.
2 yıldızlı falan geldi.
Ha.
Güzel.
Lamborghini. Ha. Bu ne? Quaruta Diablo. Bu 1,5. Bu 900.
Oo, çok güzel. Ben de barınağa gideyim.
Araba, o Lamborghini aldım.
Aldın mı? Kaç paraya?
1 milyon işte. O da 1,5 milyondu. Satış sonrası dükkanı.
Arabaya değiştirme, özelleştirme, performans dükkanı.
Rüzgarlıklar. Hangi renkte rüzgarlık alsam acaba?
Oo, 354 oldu.
Kaç renk sonra ayarlanıyormuş.
Şimdi bir tane lastik alalım. Dükkan, lastikler. İyi bir lastik almak istiyorum. Tamam, güzel. Şimdilik daha iyi. Özelleştirme tamam. Kaydet. Beceri atölyesi.
Şimdi şundan takalım. Nitro, tamam. Şimdi bana erken kalk kalk. Bundan alalım. Mükemmel başlangıç, tamam. Benim için başlangıç daha önemli. Özelleştirme tamam. Kaydet. Tamam, ben hazırım. Bir yarış daha yapalım.
Bir dakika dur.
Sonra ayarlarsın ne yapacaksın. Barınaktan ayrıl. Evet, yarışa davet ediyorum.
Dur bir daha, ben şey burada değilim. Performans dükkanı.
Bakalım araba nasıl. Ha, ben de size bir şey göstereceğim şimdi.
Abi bellek abi, RAM bitti.
Ne oldu? Nasıl, sen videoda mısın?
Hayır abi. Bildiğin yani oyunun RAM'i bitti.
Oyun mu kapandı?
Aynen abi. Çok fazla RAM harcamış.
Oha. Satış sonrası dükkan, vinil. İlk bir boyama. Beyaza boyayacağız. Full beyaz ya. Vinil.
Bilgisayar yarı ölü şu an.
Şimdi açılmış istediklerim Emre biliyorsa da.
Tabii bilgisayarda milyon tane oyun yüklüyor.
Bilgisayarın iyi senin, bayağı iyi hem de.
Hayır abi şey. Bilgisayarda şöyle bir sorun var abi. RAM bitti mi mavi ekran veriyor. Çok fazla yani program açık olunca. Minecraft'ta 2 GB RAM verdi mesela.
Ha.
Minecraft, Google, Skype, Origin, Need, arkada başka bir oyun daha açık oldu mu? Video çekti mi? Render yaptım mı mavi ekran veriyor işte.
Ha, bir de mavi ekran verdi. Oo. Aa yok, yapamıyoruz. Şu düğmeleri açmam lazım benim. İyi ya, bölümü de bitirmem lazım benim zaten. Şimdi
O zaman arabanın şeyini tamamını videoyu bitir o zaman.
hı. Biraz daha levelim olsaydı iyi olurdu. Çizgisel. Tamam, şimdi böyle bir şey yapalım da. Ya bırak ya. Düzenle hepsini iptal.
Abi Lamborghini'm yakıyor be.
Yok be, Lamborghini sadece o vites arttırma şeylerinden iyi. Evet arkadaşlar, öbür bölüm bir 10-15 level olurum herhalde. Yani çalışırım olmaya. Ya da aynen, yani bir iyi bir para olsun yeter ya.
Çalışırsın olmaya.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.